Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere harika iki tane siteyle geliyorum. Sitelerin ikisi de yeni. Hatta sitelerin ikisinden en azından bir tanesini %99.9'unuz bilmiyor olacak dostlarım. Hatta bence ikisini de bilmiyor olacaksınız. Dostlarım, sitelerden en azından bir tanesini bilmiyorsanız lütfen beğeni atın. Hepinize teşekkür ederim. Bugünkü sitelerden bir tanesi yatırım şartsız, diğeri ise 100 TL yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Sitelerin ikisi de bonus talep menüsünden otomatik olarak deneme bonusunu veriyor. Hızlıdan ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemizin güncel adresi 349. İlk sitemiz 150 TL spor ya da slot bonusu veriyor. Deneme bonusunu hangi alanda kullanacaksanız onu seçip çekim yapana kadar aynı alanda devam etmeniz lazım. Sporda çevrim şartı 1.40 orandan oynamanız lazımmış. Ayrıca bakiyenizde 1K yapmanız lazımmış. Slot oyunları için de yine 1K yapmanızı istiyorlar dostlarım. Yaparsanız da 100 TL yatırım şartı var. 100 TL yatırım şartını yerine getirip 300 TL çekebiliyorsunuz. Free spin satın alımı yasakmış dostlarım. Bunu söylemiş olayım. Bonusu bonus talep menüsünden otomatik olarak alıyorsunuz. Birinci sitenin adı BetSobet. Hadi şimdi ikinci yatırım şartsız deneme bonusu veren sitemize geçelim. İkinci sitemizin güncel adresi 706. İkinci sitemiz 250 TL nakit deneme bonusu veriyor. Bu bonusun sadece bir katı kadar çevrim şartı varmış. Farklı bir çevrim şartı yokmuş dostlarım. Kurallarda detaylı bir şekilde yazılmamış zaten. Free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusuyla 2500 TL bakiye yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da 250 TL çekebiliyorsunuz. Eğer 5000 TL bakiye yaparsanız da yatırım şartsız 500 TL çekebiliyormuşsunuz dostlarım. Deneme bonusunu bu sitemizden de bonus talep menüsü üzerinden otomatik olarak alacaksınız. İkinci sitenin adı Bahse Gir. Sitelerden en azından bir tanesini bilmeyenlerden beğeni istiyorum. Beğeni atan herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar rica ederim şimdi yapacağım bilgilendirmeyi herkes sonuna kadar dinlesin. Çok önemli çünkü. Son günlerde çok fazla bilmem ne sitesinde param kaldı, paramı alırsan yarısını sana veririm tarzı yorumlar alıyorum. Dostlarım, Türkiye'ye hizmet veren sitelerin kullandığı Çoroça lisansı artık Türkiye'ye hizmet vermiyor. Daha doğrusu şartlarını değiştirdiği için Türkiye'deki sitelerin hiçbirisi artık bu lisanstan lisans alamıyor ve siteler artık tamamen kontrolsüz arkadaşlar. Hiçbir lisans onları takip etmiyor. Yani bu saatten sonra oynadığınız sitelere ekstra dikkat etmeniz lazım. Şu anda güvenilir sitelerde oynamak dışında yapabileceğiniz hiçbir şey yok dostlarım. %10 daha fazla bonus alacağım diye saçma sapan sitelerde oynamanızı kesinlikle önermem. Çünkü nadiren yapacağınız o yüksek çekimleri de ödemezler ve zarar etmiş olursunuz. Eğer güvenilir siteleri bilmiyorsanız sol alttaki kutunun içine güvenilir siteleri anlattığım videomu bırakıyorum dostlarım. Oradaki siteler toplamda 1500 TL gibi bir deneme bonusu da veriyorlar. Yanlış değilsem 5 siteden bahsetmiştim. Onlardan da deneme bonusu alabilir ve deneyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.